With those like pedals.
Can.
You can. And okay. Kanka bu anlamıyor bence beni çok ya. Konuşuyorum ama yani duvara karşı bir şey anlatıyormuşum gibi oluyor ya.
Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben Private Label Guides'ten Kadir.
Ben de Ahmet. Bugün Guangzhou'dayız. Çin'in büyük şehirlerinden birinde ve 137. Kanton Fuarı'ndayız.
Bu fuar her sene iki defa düzenleniyor ve farklı fazlardan oluşuyor. Toplamda 3 fazdan oluşuyor ve her faz farklı sektörlere ayrılmış durumda.
İsterseniz şimdi gelin beraber bu büyük kompleksi keşfedelim. Gerçekten devasa bir yer. Böyle içeriye doğru gireceğiz şimdi hep beraber.
Evet arkadaşlar, fuar alanı düşündüğümüzden aslında daha da büyük. Toplamda 4 bölümden oluşuyor. A, B, C ve D bölümleri, işte 4 A, B, C, D bölümleri. Ve her bir bölüm aslında birden fazla kattan oluşuyor. Özellikle şu C bölümüne baktığımızda 14.1, 2, 3 ve 4 aslında 1, 2, 3 ve 4. katları ifade ediyor. Bu farklı hollar arasında kimi zaman geçiş için shuttle dahi kullanmanız gerekebiliyor. Alan çok büyük. Hatta büyüklüğünü şu şekilde anlatayım. Biz şu alanlardan herhangi bir tanesini geziyorduk ve şunu sadece bir tanesini gezmemiz yaklaşık 3 saatimizi aldı. Burada toplamda 10 farklı alan var ve tamamını gezmek isterseniz bir günden fazla zamanınızı alabilir. Gerçekten çok büyük bir fuar alanı. Burası Phase 3'teki ürün kategorileri. Şimdi her 3 farklı fazdan oluştuğundan bahsetmiştik ve her bir fazla farklı ürün grupları var. Burası sadece Phase 3'ün ürün grupları ve A bölümünde işte Men and Women's Clothing, Kids Wear, işte çocuk kıyafetleri, spor kıyafetleri, iç giyim gibi farklı alanlar var ve bunların her birinin bölümlerinden de bahsediyor. 1.1'de yani şu A grubuna baktığımızda kadın ve erkek giyimi kısmı 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1 gibi aslında şu alanın tamamını kapsıyor. Eğer sadece bu kategoriye bakmak istiyorsanız şu alanın tamamını gezmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi 8.1 numaralı odadayız ve bunun gibi bu A'nın bir bölümü ve bunun gibi yaklaşık 20 tane daha bölüm var A'da. Gördüğünüz gibi çok büyük bir alan ve burada onlarca üretici var. Bütün A bölümünü gezmeye kalktığınızda aslında belki 1000'e yakın üreticiyi görmüş olabiliyorsunuz. Bu anlamda aslında Kanton'un ne kadar büyük bir alan olduğunu görebilirsiniz. İsterseniz haritaya da şu şekilde bakalım. Biz şuradayız 8.1 ve burada 20 tane daha farklı bölüm var.
Ve bu sadece bir katı arkadaşlar. Bunun üst katı, ikinci katı da var. Üçüncü katı da olması lazım. Yani gerçekten devasa bir alan.
Evet, ikinci katı var. Bu bölümün üçüncü katı yok. Daha sıfırıncı katı var. Yani bunun aslında bir alt katı daha var.
Arkadaşlar bu boynumda taktığım burada Buyer Badge, mavi yakalılar. Şimdi burada gelmeden önce mutlaka pre-registration'ınızı yapmanız gerekiyor. Çünkü Kanton alanına geldiğinizde burada ilk başta bu badge'i almanız gerekiyor. Bu badge olmadan içeriye giremiyorsunuz. Ve ilk günlerde burada çok ciddi bir yoğunluk olduğu için çok fazla buraya gelen insan var her ülkeden. O yüzden çok sıra oluyor. O yüzden eğer pre-registration'ınızı yapmazsanız normalde 1 saat 1,5 saat bunu almaya uğraşırken pre-registration yapmadıysanız en az bir 3-4 saat beklemeniz gerekiyor. O yüzden mutlaka bununla ilgili registration'ınızı yapın ve geldiğinizde badge'inizi almayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Kanton'un Yiwu'dan en büyük farkı bence Kanton'da çok ağırlıklı üretici var ve çok büyük üreticiler burada boothlarını sergiliyor. Haliyle durum bu şekilde olduğu için burada aradığınız ürün grubu ile ilgili üretici bulmanız çok daha kolay oluyor ve buraya işte Walmart gibi, işte Costco gibi çok büyük alıcılar da geliyor. O yüzden yani en büyük ticaret burada dönüyor diyebiliriz.
I like this product, first of all. Our market is Turkey. Is there any restrictions to sell this in Turkey?
Turkey before.
You didn't sell to Turkey before?
Yes.
And what are the MOQs on these products?
MOQ is 500 pieces per color.
Okay, per color.
Yes.
And this is foldable, right?
Yes, it's for.
Can you show me?
Of course.
And here maybe? No? Oh wow.
Yes.
That's very convenient.
Yes. And the price is 39.
And what are the prices for these items? 39?
Yes, because it has many modes, so the price will be a little higher than others. And let's go on. You can also adjust the position and direction.
Oh, okay. That's pretty good.
Yes, and it can also
And how many of this can fit in one container? 2,190 pieces? Okay, okay. And if we want to buy 1,000 one container of this, like what would be the unit price?
unit price. 39 is the 500 pieces, but if you want to buy this,
This is like 4 times of, yeah, what you said.
the price can be reduced $1. Of
Okay, for unit, okay. Can you scan me?
course.
And can you also send me other baby products that you have in the catalog?
Of course.
You have e-catalog, right?
Yes, of course.
Okay, you can send it to me and I will save you. We have companies that we work with in Turkey that sells these products. So we will just like be distributing these to them to sell because we are from USA, so that's why. Okay, I saved you, so you can just like send me the e-catalog and we will be in touch. You can contact me because we are in a rush, so I need to go. Like if you have any questions, you can email me, but I will also add you on WeChat.
Okay.
So like I have your information, so we'll be in touch, okay? Thank you very much.
Okay, thank you. Bye bye.
Thank you. Bu arada arkadaşlar burada scan me scan you diye bir kültür var. Bu şu demek, burada insanlar WeChat kullanıyor ve buraya geldiğinizde insanlar genelde size fiziksel katalog vermek yerine size e-katalog yolluyorlar ve WeChat üzerinden sizin kullanıcınızı scan edip size ekliyorlar arkadaş olarak. Bir nevi WhatsApp gibi düşünebilirsiniz. Haliyle bu şekilde hem sizden orada kontak kurabiliyorlar hem de size fiziksel katalog vermek yerine direkt e-katalog yolluyorlar. Biz genelde bu şekilde almıyoruz da şu an WeChat'te bir sıkıntı oldu. O yüzden bunu aldık. Normalde e-katalog toplayıp böylece her şeyi çok daha rahat fuar alanında gezerken bir şeyleri taşımadan hareket edebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, burada sadece üretici değil, aynı zamanda lojistikçi ve test raporları için de yine farklı firmalar görebiliyorsunuz. Genelde buralarda oluyor onlar. Yani üreticinin dışında aslında farklı e-ticaretle ilgili ya da normal ticaretle alakalı bütün ihtiyaçlarınızı aslında buradan karşılayabilirsiniz.
Hatta ödeme şeyleri de burada oluyor.
Evet, ödeme yöntemleriyle ilgili.
Pay card falan. Pay card gibi. Ödeme servisleri. Servis sağlayıcılar da burada aslında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alanların büyüklüğünü şuradan bahsedebiliriz. Burada gördüğünüz gibi biz D'deyiz ve buradan C alanına yürüme mesafemiz 1097 metre, yani 1 kilometreden fazla. B alanına 845 metre, en yakın A'yaymışız, o 287 metre. Ve düşünün, bu sadece C'nin başına gelme mesafemiz. Yani 1097, bir de bunun C'nin sonunda bir yere gitseniz yani bir 1200-1300 metre yürümeniz gerekecek. O yüzden buranın büyüklüğünü buradan da aslında anlayabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, burada insanlar bu shuttle'larla arealar arası gidiş yapıyor. Gördüğünüz gibi el sallayanlar da var. Yani düşünün, aradaki mesafe o kadar uzak ki shuttle'la gidiyorsunuz yani buradan. Elektrikli shuttle'la. Buradan da mesafenin büyüklüğüyle ilgili fikriniz artıyor. Biz tabii alışkınız, yürüyoruz. Devam.
Evet arkadaşlar, şimdi burada değişik müzik enstrümanları gibi olan halılar var. Is this working?
Yeah, it's working.
Okay. Böyle bu şekilde basabiliyorsunuz ve diğer halılar da var bu şekilde. Şimdi ilgili satıcıya bunun MOQ'sunu ve fiyatını soracağız. So like, what is the price of that one?
The other one, the price is $9.
Yeah. $9? So what's the MOQ?
Yes, $9. We don't have the MOQ requirement. You can, yeah, you don't.
Oh, you don't have MOQ? Okay.
You can order any quantity you need.
Oh, okay.
Yeah.
That's perfect. Arkadaşlar, genelde 2000-3000 gibi farklı quantity'ler, MOQ'lardan bahsediyorlar. Bu satıcı özelinde herhangi bir minimum order quantity yokmuş. Yani o sipariş etmeniz gereken minimum ürün sayısı yok. Bu çok rastladığımız bir durum değil. Genelde 2000-3000 arası oluyor. Herhangi bir quantity sınırı yokmuş ve 9 dolar o ürünün fiyatı. What are the others? Like, are they all the same price?
The no different price. The pink one, the price is $8.
$8? Oh, okay.
Yeah, the price range is from $8, $7 to $10.
7 to 10?
Yeah.
Okay, that's great. What about these one? Like these?
This one is a foot piano, put on the floor and play by feet.
Yeah, 4 p.m.
Yeah, the price is 12 US dollar.
$12.
Yeah.
Okay. That's
And that's foldable, right? <clears throat> Those are foldable.
Yes, it can be fold.
And do you have any packing, like packed version of it?
Yeah, yes, up there you can see the color board.
Oh, the above ones, the boxes.
Evet arkadaşlar, yukarıda da bu ürünlerin kutularını görebiliyorsunuz. Aslında çok da büyük kutular değil yani, online ticarete çok uygun aslında ürünler.
Also have a series wooden piano for kids, for children.
Ah, so okay.
Yes, you can try.
Customization.
Ben eskiden piyano da çalardım biliyorsun. <laughs> Çok uzun olmadı ama I used to play piano, but it wasn't a long career, so.
Şey yapsana. Dın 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 dın.
<laughs> Nah.
Dın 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 dın.
Can we also do customization for this?
Yes, we welcome, we do all welcome all OEM customers.
You like Oh, so, okay, so we can come up with our own design and you can make it.
Yes.
Okay, that's perfect.
Yes, sure, no problem.
Do we have any MOQ for the customization?
Yeah, for the pink one, for OEM MOQ is 3,000 pieces.
Oh, okay. Evet arkadaşlar, MOQ burada devreye giriyor. Customization yapabileceğim, yani kendi tasarımımızı yapıp bunu ürettirebilir miyiz şeklinde sorduk. Bunu yapabiliyorlar ama burada MOQ devreye girdi ve burada minimum 3000 adet ürettirmenizi istiyor üreticimiz. Hadi fuar gezmeye devam edelim birlikte. Teşekkürler. Thank you. Thank you.
Okay, welcome.
Thank you so much. <laughs> Yeah.
Nice to meet you.
So where do we put the feet?
Yeah.
No, do we put the feet here?
Here. Slowly.
But you don't have just straight. Bu düzgün gitmiyor. Do you have the ones with the where you can put?
Okay.
Why not?
有没有放脚的？
Can you not make it?
嗯，对，for now not have.
But like, can you produce it like that?
Yeah, can. 他说不舒服啊。他说为什么不生产一个放脚的地方？
But like, can you produce it with those like pedals?
Can later.
You can?
Yeah.
Okay. Kanka bu anlamıyor bence beni çok ya. Konuşuyorum ama yani duvara karşı bir şey anlatıyormuşum gibi oluyor ya. What are the MOQs for these?
300.
300 pieces?
Yeah.
And what was the unit price you said?
$195.
Can I have a business card? Thank you. Arkadaşlar, maalesef bu üreticiyle çok fazla anlaşamadık. Çünkü abla İngilizce olarak biraz zayıf. Yani işte customization soruyorum, başka bir şeyler soruyorum. Tuhaf tuhaf cevaplar veriyor. Çin'de maalesef böyle bir sıkıntı var. Yani burada fuara da gelmiş olsanız bazı üreticilerde ciddi bir İngilizce bilmeme var. O yüzden translate kullanmanız gerektiği noktalar bile olabiliyor. Şimdi o yüzden burada istediğim şekilde bir diyalog gerçekleştiremiyoruz ama en azından farklı bir ürün görmüş oldunuz.
Gördüğünüz gibi Türkiye'de burada fuarda uluslararası katılımcılar, exhibitorlar arasında yerini almış. Şimdi hatta bazı Türk boothlarını görmeye, Türk standlarını görmeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi International Pavilion bölümündeyiz. Şimdi Canton Fair'da sadece Çinli üreticiler olduğunu düşünmeyin. Bu International bölümde dünyanın farklı ülkelerinden gelen birçok üretici var. İşte mesela şu tarafta Hindistan'dan gelen üreticiler var. Keza bu tarafta Türkiye'nin büyük bir standı var. Aslında diğer ülkelere göre biraz daha büyük bir standı var. Biz şu anda ev tekstili bölümündeyiz ve buradaki gördüğünüz gibi bütün ürünler ev tekstili ürünler. Bu International Pavilion'dan iki tane var. Burası ev tekstilinin uluslararası üreticilerinin toplandığı bölge.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bayrakları açmışız. Yani yaklaşık 4-8 tane falan önlü arkalı, hatta 16 tane falan standımız var. Türkiye Kanton'a sağlam yatırım yapmış diyebiliriz. Çünkü bunların birçoğu, buradaki firmaların birçoğu devlet teşviğiyle geliyor. Ama burada ülkemizden firmaları görmek tabii ki gurur verici. İnşallah daha da artar yıllar içinde bu. Evet arkadaşlar, fuarı bitirdik. Şimdi size kapanış kısmını anca çekebiliyoruz. Çünkü fuarda zamanımız kalmadı. O yüzden şimdi fırsat bulabildik çekmeye. Evet Kadir, Kanton bitti. Bu seneyi de tamamladık böylelikle.
Evet.
Sence bu sana neler kattı? İşimizle ilgili bizi nereye götürür? Nasıl buldun Kanton'u?
Evet. Şimdi arkadaşlar bizim Kanton'a gelişimiz çok uzun bir yolculuk oldu aslında. Texas'tan yola çıkıp Shenzhen'e, aslında Kanton'un olduğu bölgeye de değil, onun yanındaki yakındaki bir şehre gelmemiz yaklaşık 34 saat sürdü. İşte iki aktarma, 3 uçakla toplamda 34 saatlik bir yolculuk oldu. Ancak bence tamam, yani kesinlikle değer bir fuar olduğunu, bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Ve bence bu işi aslında bir süredir yapıyorsanız, uzun bir süredir yapıyorsanız veya aslında yeni başladıysanız bile bence muhakkak Kanton'u gelip deneyimlemeniz gereken bir fuar olduğunu düşünüyorum. Hatta zaten biz fuarda dolaşırken bu fuara defalarca katılmış insanları gördük. Yani şimdi şöyle anlatayım. Her fuara katıldığınızda size şu şekilde bir rozet veriyorlar. Tabii bunu almak zorunda değilsiniz de isterseniz alabiliyorsunuz. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi ben ilk defa katılıyorum ve benim badge'imde sadece bir tane var bundan. Fuarda yaklaşık 30 tane badge'i olan insanlarla karşılaştık. Yani her sene iki defa yapıldığını düşünürsek bu fuara toplamda 15 senedir düzenli olarak geldiklerini aslında gösteriyor bu.
Evet.
Bu anlamda bence çok önemli bir fuar ve eğer imkanınız varsa bence katılmanız gereken bir fuar.
Kesinlikle katılıyorum. Bizim de son 2 yıldır gelme fırsatımız oldu. Bundan önce de bir 6-7 yıllık sourcing bir geçmişimiz var ama burada yerinde görmek, üreticilerle bizzat yerinde bunun pazarlığını yapmak, konuşmak, ürünlerin kalitesini görmek çok daha farklı oluyor. Yani imkanınız varsa kesinlikle ben buraya gelip bunu deneyimlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ama imkanınız yoksa da bizle iletişime geçip belki birlikte işbirliği yapabiliriz. Bizle iletişime geçerseniz bu noktada belki size sourcing konusunda Çin'den yardımcı olabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.